Bakalım çocuklar bu özgür 4 saat boyunca bugün neler yapmışlar?
Bugün eğleneceğim.
Çocuklar 40 gün sonra ilk kez sokağa çıktı. Parklar, oyun alanları doldu taştı. Hemen durduralım seni. Bugün durmak yok ama.
Evet.
Evet, özlemiştim.
Nasıl hissediyorsun?
Çok güzel.
Okulumu özledim çok.
Koronavirüsü salgını nedeniyle günlerdir evde kalan 0-14 yaş grubundaki çocuklar bugün 4 saatliğine sokağa çıktı. Evlerine en yakın parklara, bahçelere koşuldu. Sonrasıysa bu neşe, eğlence, bol hareket. Ve işte saatlerimiz 11'i gösteriyor. Çocukların parkla buluşma zamanı başladı. Çarpışıldı, düşüldü ama yüzlerdeki o koca gülümseme hiç bozulmadı. Günler sonra gelen özgürlük doyasıya yaşandı. Bugün kimin günü?
Bizim.
Paten kayacağım, bisiklet süreceğim, çimlerde her yerde koşacağım.
Her zaman sıvı sıvı bir şeyler içeceğim. Dışarı çıkınca da bunları takacağım.
Masken nerede?
Ben futbol oynayacaktım. Ondan dolayı maskemi çıkarttım ama...
Maskesi olmayanların imdadına yetkililer yetişti.
Bugün onlar için bayram. Tabii ki maske takmaları gerekiyor bizler gibi.
Belediyeler çocuklara özel maske üretimi başlattı. İlk izin gününde hem maske hem hediye kitap dağıtıldı. Maskeni taktın, burnunu da kapatır mısın? Böyle mi?
Benim kardeşime verdim maske. Yeni verir misin? Kaç saatim kaldı bilmiyorum.
Saat kavramı sokakta unutuldu.
Gezeceğim, dolaşacağım.